Oto Safari'den herkese merhaba. Neredeyiz şimdi? Şimdi Atatürk Oto Sanayi, kaçma Mikail. Oto Sanayi sitesindeyiz. Geçen gün keyifli adamlarla beraber Alfa yüz elli dokuzu öyle bir ön inceleme gibi bakmıştık. Videoyu bana laf sokarak tamamladılar sağ olsunlar. Ee, şimdi aracı aldık. Olmazsa olmazı benim için. İkinci el bir araç aldığınız zaman ne yapmak gerekiyor? İlk önce bir detaylı temizlik yaptırmak gerekiyor. Çünkü aracın sahibinin, daha önceki sahibinin nasıl kullandığını bilmiyoruz. Tüm araçlarda ben kirli kullanıldığını varsayarak detaylı temizlik yaptırılmasını tavsiye ediyorum. Onun için de şimdi Sonax'tayız. Sonax'ta yanımızda Mikail var. Evet. Mikail merhaba.
Merhaba, merhaba.
Merhaba. Bak Mikail, şimdi bu detaylı temizlik meselesiyle ilgili sen çok kaba bir şey söyle. Ne yapacağız şimdi biz bu arabayı? Ben sana bırakacağım.
İlk önce araba yıkıyoruz, duruluyor suyla, hava tutuyoruz.
Tamam.
Ondan sonra çizi giderici yapıyoruz.
Çizik giderici yapıyorsun.
Evet, çizi giderici, hare giderici. Ondan sonra boya koruma, hibrit.
En sona boya koruma yapıyoruz.
Evet, evet dışında.
Dışında böyle. Sonra içinde.
İçi, bagajdan başlıyoruz.
Şimdi içinde şunu da göstereyim. Şimdi arabada bak, bunları görelim ki bak şöyle bir takım direksiyonda derisi yıpranmış ama bu bir takım lekeler var.
Evet, burada da aynı.
Şu vitesin aralarda bakın biraz kirli.
Evet.
E, tabii herkes bizim kadar özenli kullanmıyor.
Tabii.
Ama araç çıktıktan sonra stepneyi falan bile şu baltayla yukarıya bir yere bırakalım.
Her tarafta. Kapıyı baş.
Böyle komple başlanacak. Bak şurada bir takım lekeler var.
Evet.
Onları da gösterelim. Hani sonra demesinler abi amma rüzgar yaptın ya, alt tarafı şimdi yıkamışlar arabayı demesinler.
Evet, aynen öyle.
Araba hakikaten biraz kirli. Yani ben dün bagajı işte boşalttım. Evvelsi gün görmüştünüz, çok kalabalıktı. Olabildiğince sadeleştirdim. Bugün baltayı da bırakacağım. Ondan sonra aracı Mikail'e teslim edeceğim. Aracın tüm detay temizliği yapılacak. Ben şimdi bunu önce gibi düşünün. Bir de bunun sonrasını yaparız. Ee, orada da bakarız işte neler olmuş aracın içerisinde. Evet, devam edeceğiz. Evet, e, yeniden Sonax'tayız. Bakmaya geldik. Arabamız ne durumda diye. O eski halimden eser yok şimdi. Motor temizlenmiş. İkinci el araç alırken nelere dikkat etmek lazım falan diyorsunuz. Önce tabii ki kapsamlı bir kaporta kontrolü yapmak lazım. Yani bu aracın büyük bir kazası var mı? Tabii bunu ilk önce S M S'te elli altı altmış dörde aracın plaka numarasını yazıp S M S'te bilgi alabiliyorsunuz kayıtlara geçmiş bir hasarı var mı diye. Ama her ihtimale karşı e, araca sizin de bir uzmanla birlikte bakmanız gerekiyor. E, öncelikle aracın bu ön tarafına bakmak lazım. Bu şaselerde, şase kafalarında, aracın bu ön panelinde, çamurluk bağlantılarında, şu gördüğünüz yerlerde fabrika dışında kaynaklar, lehimler, sistalar var mı diye bakmak lazım. Her ne kadar çok büyük bir gösterge olmasa da bu aracın orijinal stickerlarının, bakın bu araçta görüyorsunuz, orijinal fabrikanın koyduğu stickerların yerinde olduğuna da dikkat etmek lazım. Bu detaylı temizlik işi biraz incelik isteyen bir iş. Şimdi bakın bu arabanın üzerine bir katman atılmış. İşte içerisi şu anda hemen göstereyim size de. Böyle buhar tutarak aracın içerisi şu anda hamam gibi içerisi. Oh, yanıyor. Buharla kurutuluyor. Bak halılar malılar, direksiyonu bugün göstermiştim. Aynı yerine bir daha göstereyim size. Evet Mikail, ellerine sağlık.
Güle güle kullan abi.
Evet paşam, bu detaylı temizlik niye önemli? Şimdi gel seninle beraber şöyle bir değerlendirme yapalım.
Detaylı temizlik niye önemli? Bir kere arabanın içindeki bakteriler, tozlar, bütün hepsi komple gitmiş oluyor. Daha rahat nefes alıyoruz. Temizlik, sağlık, kozmetik olarak da
Hem de kozmetik olarak da tertemiz, güzel, gıcır gıcır bir arabaya biniyorsun. İkinci el aldıkları zaman arkadaşlar da evet, sıfır gibi oluyor.
yeni sıfır gibi oluyor arabanın içi.
Eğer çok böyle büyük bir yıpranma, hasar yoksa tabii ki.
Söz konusu değil, evet.
İşte bunlar önemli şeyler arkadaşlar. Şimdi işin bu tarafı genellikle atlanır. Hani araç alırken bütçenize göre aracı aldıktan sonra yapacağınız masraflar listesine de detaylı temizliği ben eklemenizi öneririm. Bildiğiniz, çalıştığınız, işçiliğine ve malzemelerine güvendiğiniz bir yerde yaptırın. Aksi takdirde bu aracın e, tavan döşemesinde sarkmalar olabilir e, veya o aracın orijinal döşemelerinde yıpranmalar olabilir. Bu kötü kimyasallar kullanılırsa değil mi, problemler olabiliyor.
Evet.
Bunları görüyoruz, biliyoruz. Ertuğrul da, ben de. Bu arada biz yirmi beş senelik arkadaşız. İkimizin de ortak noktası otomobil. Bir sürü araba aldık, sattık birlikte. Dolayısıyla biz işlerimizi Mikail'e geliyoruz burada, yaptırıyoruz. Çok da güzel oluyor. Gördüğünüz gibi bu da ilk katmanı. Bu araç daha bu gece burada kalacak. E, detaylı bir boya koruma, temizlik, motor temizliği falan ortalama iki gün sürüyor. Değil mi?
Evet. Yani bir buçuk iki gün kuruması bayağı vakit alıyor.
Yani bir buçuk iki gün kuruması çünkü önemli. Nemli kalmasın. Aman arkadaşlar, arabayı acele ettirip de nemli kalmasın. İyi kurutulduğundan emin olsunlar.
Bir de ucuza yapan yerlerde yaptırdığınız zaman Ersoy'un da söylediği gibi tavanda sarkma, arabanın içinde koku ve bu kokuyu bir daha kesinlikle atamıyorsunuz.
Hmm.
Sabit olarak kalıyor. Arabayı artık satana kadar o kokuyla beraber yaşamak zorunda kalıyorsunuz. Onun için bunlar çok önemli. Nerede yaptır?
Peki bir şey söyleyeceğim. Boya koruma da yapılacak bu arabaya. Boya koruma yaptıktan sonra bu arabayı normal herhangi bir yıkamacıya gidip yıkatıyor muyuz?
Yok, yıkatmıyoruz.
Ne yapıyoruz?
Bunun şampuanı var. Mikail kardeşimize bir tane şampuan veriyor ve sünger veriyor. Arabayı zaten bir kere yıkanırken kesinlikle köpük denen o yıkamacılarda sıkılan şeyi sıkmıyoruz. Çünkü yaptırdığımız o zaman boya korumanın hiçbir işlevsel özelliği kalmıyor. Tamamen önemi yitirmiş oluyor. Onun için evet, şampuan, evet.
Ne yapacağız? Biz bundan sonra bu cilalı şampuanla yıkıyoruz.
Artı Mikail'den randevu alacaklar. Ayda bir kere cilalı araba yıkatacaklar.
Evet, yani bu boya koruma gibi değil ama cilayla, özel bir cilayla araç yıkanıyor. Böyle bir ince bir katman oluşturuyorlar aracın üzerinde. Daha sonra duruluyorlar. Adeta cila, pasta cila yemiş gibi tertemiz pırıl pırıl çıkıyor.
Evet. Buradan alıp giderken nasıl olsa aynı şekilde devam ediyor.
Peki şeyi söyleyeceğim bir de, bu herkes şey olarak bilir. Dur şöyle döneyim biraz da ya. Heh. Evet, arabayı da görürüz böylece. Şimdi herkes şey olarak biliyor. Bu boya koruma, temizlik, memizlik illaki bahar veya yaz aylarında mı yaptırılsın?
Yok, öyle bir şey yok. Kış aylarında yapılabilir.
Evet.
Kasım'da biz yaptırıyoruz yani.
Özellikle kış aylarının başlangıcında da biz yaptırırız boya koruma ve temizlik işini.
Çamur tutmaması için tabii ön camda acayip kaydırıcı güzel şey oluyor.
Çamur tutmaz, ya yağmur tutmaz, değil mi?
Belli bir sürate geldikten sonra cam sileceklerini çalıştırmıyorsunuz bile. Direkt düşen yağmur damlası kayıyor.
Aynı şekilde karda da biz çok avaj sağlarız.
Tabii canım.
Kar tutmaz aracın üzeri. Hatta bizim araçlarımıza baktıkları zaman insanlar eğer dışarıda duruyorsa, kapalı garaj yoksa, sen ne zaman sabah kalktığında aracın üzerindeki karı temizledin diye sorarlar. Halbuki işte bizim araçlarımız hep bakımlı olduğu için üzerinde kar birikmez. Bunlar da işin detaylı püf noktaları. Yani ikinci el otomobil aldığınız zaman söylediğim gibi aldıktan sonra bu araca harcayacağınız bütçeye en azından bu bütçeyi de koyun derim ben.
O önemli. E, aracın sonraki aşamalarını hem yarın teslim alırken de ben tekrar size bir göstereceğim. Birlikte geliriz gene Ertuğrul'la teslim alırız. Orada da böyle devam ederiz videoya. Aracın son hali üzerinden konuşuruz. Evet, şimdi Sonax'a gidiyoruz Ertuğrul'la birlikte. İşte bakalım arabamız bitmiş mi, bitmemiş mi? Ha, bu arada bu ticari araç incele diyenler için bak bu içinde bulunduğumuz araç daha sıfır. iki bin on beş model bir Renault Trafic. Kaç beygirdi bu Ertuğrul?
yüz on beş beygir.
yüz on beş beygirlik kapalı kasa.
Evet, yeni kasa Trafik.
Yeni kasa, evet, mis gibi Trafic.
bir nokta altı motor, yüz on beş beygir.
Çok güzel.
altı ileri.
altı ileri şanzıman var.
Çok güzel çekişi var.
Evet, sen memnunsun, kullanıyorsun bunu böyle.
Harika. Çok valla.
Bak, göstergesi göstergesi aslında güzel böyle dijital falan Renault'un tam karakteristik böyle bak şöyle bir ucundan kenarından olsa bakalım işte radyosu, U S B girişli, klimalı. Geri görüş kamerasını Ertuğrul taktırdı.
A B S, airbag.
A B S var, airbag var. Böyle bir şey, ticari araç sınıfında. Bu da rakipleriyle bu segmentte boy ölçüşüyor.
Bir depoyla bin kilometreye yakın yol gidiyor. dokuz yüz, dokuz yüz elli kilometre.
Şehir içerisinde. Kaç litre deposu var?
Herhalde yetmiş litre olması lazım.
Vallahi güzel ekonomi aslında. Yani böyle şey, bu aracı Ertuğrullar e, yedek parça, Ertuğrul'un Berke Otomotiv adlı bir yedek parça şirketi dükkanı var.
Güzel, evet.
Atatürk Oto Sanayi Sitesi'nde Peugeot, Citroen, Renault ve Dacia markalarını, ürünlerini satıyorlar. Bu aracı da sevkiyat için kullanıyorlar. Yeni alındı. Hatta bir ara bir fırsat bulursak bunu da böyle bir inceleriz. Çünkü ticari araç incele diyenler oluyor. Daha önce de Ford'un biliyorsunuz Tourneo Custom incelemiştik. Bu da böyle portföyümüzde olan dost araçlarından bir tanesi. Evet, geldik bakalım aracımızı teslim almaya. Gördüğünüz gibi şimdi detaylı temizlik, boya koruma, motor koruma vesaire bu nasıl oluyor demiştik. Geldik dün biraz böyle aradaki baktık süreçlere. İşte gördüğünüz gibi araç pırıl pırıl olmuş. Tertemiz olmuş aracımız. Yani hakikaten şöyle bakınır. Bak. Böyle. Üzerindeki o matlık gitmiş. Tüm bu içindeki çıtalarına kadar, lastiklerine kadar, bu kapı lastiklerine kadar temizlenmiş. Aracın içini de bir görelim şöyle. İşte bu koltuktaki lekeleri göstermiştim. Yine aynı noktalarda dün direksiyonu göstermiştim. Şimdi bütün ince işçilik, bütün ince temizlikleri de yapılmış biçimde göstereyim. Torpido tertemiz. Özellikle bu ön konsolun, dashboard'un üzeri tertemiz. Ben şimdi niçin böyle her detayına dikkatli bakmıyorum? Daha önce de söyledim. Biz burada daha önce birçok kez iş yaptırdık. Hani buranın işçilik ve malzeme kalitesini biliyoruz, tanıyoruz. Dolayısıyla her detayına bakmıyorum ama araçta bir toz zerresi dahi bulunmaz artık bu saatten sonra. Bagaja bakalım. Şimdi ne yapmıştık demiştik ya, buralarda lekeler var. Rengi bile açılmış adeta. Bakın tertemiz. İkinci el bir araç aldıktan sonra demiştik.
E, mutlaka bu aracı temizlik yaptırın. E, bütçenize böyle bir kalem de koyun. E, çünkü hakikaten araç çok fark ediyor. Sizin araca binerken e, kullanım keyfinizi etkileyen unsurlar bunlar. E, biraz sonra bu Alfa ile ilgili sorular olmuştu. O soruları işin kompetanına Erkan'a yönelteceğiz. O da ikinci el otomobil alırken nelere dikkat edilmesi gerektiğini size ucundan kenarından söyler. Bununla ilgili başka bir bölüm de yapacağız biz. Ama en azından fikrimiz olsun. Bir de Alfa yüz elli dokuz ve Alfa yüz elli altı özelinde sorular gelmişti. O soruları da Erkan'a yönelteceğim. Evet arkadaşlar, şimdi de Alfa Romeo'nun e, önemli servislerinden biri Alfa Teknik'in önündeyiz. Yanımızda Cahit Erkan Sarı var. Ben Erkan diyorum ama Cahit Erkan Sarı. E, bu ikinci el araç alırken ne yapmak gerekiyor, nelere dikkat etmek gerekiyor? Erkan orada beni düzeltti. Dedi ki ikinci el araç alırken dikkat edilmesi gereken şeyler var. Bir de Alfa Romeo alırken dikkat edilen şeyler var dedi.
Evet.
Evet Erkan, biz şöyle bir başlayalım. Yani ikinci el araç alırken nelere dikkat etmek lazım?
Şimdi özellikle ilk başta tramer kaydının olup olmadığına bakmak lazım aracın.
Evet.
Ee, şasi numarasıyla bakmakta da fayda var. Çünkü aracın plaka değişikliği olmuş olabilir.
Hmm.
Şasi numarasıyla bakmak son derece faydalıdır.
Plaka değişikliği olunca e, yansımıyor mu?
Çoğu zaman yansımıyor. Kesinlikle ve kesinlikle şasi numarasıyla bakmakta fayda var.
Bu önemli.
Önemli. elli altı altmış dört biliyorsun.
Sonra
Sonra bunu genel otomobiller için konuşuyorum. Güvendiğiniz bir servis varsa sırasıyla kaporta, boya, motor, mekanik bunları tek tek göstermekte fayda var. Aracın boyalı olmasında bir sıkıntı yoktur ama parça değişimi ileri zamanlar için sıkıntıdır.
ne gibi sıkıntılar yaratır mesela?
Fiyat değer kaybı, başka bir şey yok.
Hmm.
Ama şimdi arabanın çamurluğu çizik, benim arabam boyasız, orijinal deyip servise gelmemek lazım. Boyatsaydı da öyle alsaydık derler adama yani.
Anladım.
Motoruna, mekaniğine de baktırdıktan sonra, ama mekanikte de özellikle şöyle bir durum var. Artık yeni nesil otomobillerde ön düzeni liftlerde göremiyorsunuz. Ön düzeni ön düzencide kontrol ettirmekte, yani sizin anlayacağınız lisanla rot ayarına götürmekte fayda var.
Bu da önemli bir ayrıntı aslında.
Bu da önemli bir ayrıntı. Ee, Alfa Romeo alacak arkadaşlara ise modeline göre söylemek lazım. Hangi aracı alırken neyine bakmak lazım? Alfa Romeo yüz elli dokuz alıyorsak, bu araba dizel ise eğer, bizimki gibi, e, tabii ki kilometrenin düşük olmasında fayda var.
Bizimki gibi.
Çünkü
Ha, şunu da söyleyeyim ben bu arada, lafını kestim. Şimdi bizim e, Alfa Romeo yüz elli dokuzu hani geçen videoda da gördünüz. Bunda da bu temizlik yaptırırken falan gördünüz daha önce. Biz kaputunu bile açmadan aldım ben. Niçin aldım? Çünkü zaten bu araç Erkan'ın portföyünde olan, Erkan'ın dostlarından birinin aracıydı. Erkan dedi ki Ersoy sen bu aracı alırsan sıkıntı yaşamazsın. Dolayısıyla ben de hayırlı olsun dedim. Erkan'la konuştuk ve aracın sahibi olduk. Yani bu şey anlamına gelmiyor tabii ki, böyle hiç tanımadığınız, yani pazardan veya piyasadan tabiri caizse araç alıyorsanız mutlaka Erkan'ın söylediği konulara dikkat etmek gerekiyor arkadaşlar. Evet Erkan.
kesinlikle Alfa yüz elli dokuz alacaksak eğer, bu araba dizelse E, kilometreyi düşük tercih etmekte fayda var. Sebebi de şu, yüz yirmi yüz otuz bin kilometrelerden sonra partikül problemi, e, otomatik şanzıman arızası çıkabilmekte. Yani kesinlikle çıkacak diye bir şey yok. Tecrübeyle sabit bir takım şeyler var. Bunlara dikkat etmek lazım.
yüz elli altılar için peki ne diyebilirsin?
Kilometre.
O öyle bir soru gelmiş çünkü bir arkadaşımız öyle bir soru yöneltmişti.
Varyatör problemi vardır. Selespeed alıyorsak robotuna dikkat etmek lazım. Ama her otomobilin, Alfa Romeo'nun da, yüz elli altının da, yüz elli dokuzun da, genel otomobillerinde en önemli detayı şudur. Kimden araç aldığınız çok önemlidir. Evveliyatını biliyorsak bambaşkadır. Bu önemli. Ha, bilmiyorsak, dediğin gibi pazardan, şuradan buradan araç aldıysak kesinlikle biraz önce anlattığım prosedürü birebir takip etmekte fayda var.
Ya şimdi unutmadan şunları sorayım. Ee, bizim daha önceki videonun yorum kısmına bazı arkadaşlar bazı sorular yazmışlar. Onları da işin erbabına yönelteceğiz demiştik. İşin kompetanına yönelteceğiz demiştik. Ee, şimdi Erkan şöyle bir soru geldi. Alfa yüz elli dokuzlarda blok çatlatmak gibi bir problem olduğunu söylediler. Böyle bir şey var mıdır?
Şimdi şöyle söyleyeyim. Ben iki bin altıda çıktı yüz elli dokuz. Dizelleri, benzinlileri dahil. Ben blok çatlatan bir tane araba gördüm. Onun da sebebi aşırı ısı. Sizin aracınızda su kalmamış, hararet yüz otuz olmuş, görmüyorsunuz, devam ediyorsunuz ve blok bir yerden aşırı ısıdan çatlıyor. Ama bu arabaların kronik bir hastalığı bu anlamda yok. Benim gördüğüm bir tane. Bu da kesinlikle kullanıcı hatası. Yağsız bırakırsanız blok patlatır, susuz bırakırsanız çatlatır. Bu bu kadar basit.
Bir de yüz kırk yedi ile ilgili bir soru gelmişti.
Ama
Onu da sana yönelteyim ben.
tabii.
yüz kırk yediler için ne söylersin? Bak kapıda da bir tane yüz kırk yedi var. Benim çok beğendiğim bir araçtır. Şöyle bir görelim. Bak kendi sınıfında ne kadar da güzel bir araç bu yüz kırk yedi. Şöyle bir görelim arkadaşlar. Bu araçla ilgili de bir soru gelmişti. Bu arada burası Alfa Cenneti. Bak yanında yüz elli altı var. Yanında bir yüz elli altı daha var. Bir tane Volvo var burada. yüz elli altı, işte bizim araba yüz elli dokuz, yüz altmış altı var içeride. beş var orada bir tane. Yani bunlar güzel araçlar Alfalar, biliyorsunuz tasarımlarıyla özellikle hep kendi çağının ilerisinde araçlar bunlar.
Evet.
Bu yüz kırk yedilerle ilgili soru soran olmuştu Erkan. Nelere dikkat etsinler yüz kırk yedi almak isteyenler?
bir altı ve iki bin olarak iki tane motor seçeneği var zaten yüz kırk yedide. Ee, bir altısı takip edenler bilir yüz yirmi beygir, iki litreleri yüz elli beş beygirdir bu arabaların. İkisi de aynı kilo olduğu için tercih aslında iki litreden yana olmalı. Yakıt ekonomisinde çok, hani ikisi de aynı kilo olduğu için iki litre düşünüldüğü kadar çok yakmaz ki bizim araçlarımız Twin Spark'tır.
Ha.
Twin Spark bilindiği üzere çift ateşleme demek. Yani dört silindir sekiz bujidir.
Evet.
Dolayısıyla kayıpsız yakıt vardır bizim araçlarda ve düşünüldüğü gibi çok yakmaz bu araçlar.
Çok güzel.
Neye dikkat etmek lazım? Alfa'nın yüz kırk yedinin, yüz elli altının motor tipi hep aynı olduğu için Twin Spark, bunlarda kronik varyatör hastalığı vardır.
Hı.
Çok dert değil. Arabanın çekişine, şuna buna aşırı bir etkisi yoktur. Ee, bizim yollarımızda ön takım bozabilir bu araba.
E, dolayısıyla orijinal parçalar kullanmak lazım.
Onu bana da öneriyorsun sürekli.
E,
Her zaman orijinal ön takım parçaları kullanmak lazım diyorsun.
kesinlikle onun dışında da demin saydığımız şeyler kaporta ve boya. Ama yine söylüyorum, bildik bir yerden araba almak çok önemlidir yani.
Ya Erkan'a ben çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlar bu videoların devamı da gelecek. Ee, önümüzdeki bölümlerde biz Erkan'la daha birçok kez birlikte olacağız. İçeride bir e, Spider da var.
Var, evet.
Şimdi meraklıları bilirler. Ee, bir tane bu arada Alfa olmayan bir B M W'de servise konuk olmuş. Olabiliyor böyle şeyler. İşte böyle arızaları olan bazı araçlar geliyorlar. Bak bu Spider da Alfa Romeo'nun yine tasarımıyla hakikaten çok fark yaratan, çok enteresan. Artık klasikleşmiş. Alfa Spider dediğin zaman zaten segmentine adını verdi. Bu kabrio araçlara diğer İtalyan markaları da Spider demeye başladılar. Eskiden beri üretilen ve hakikaten çok kıymetli araçlar bunlar. Her biri klasik olmaya aday araçlar. İçeride bakın bir tane yine bizim arkadaşımızın aracı. Erkan, bu araç hakkında ne söylersin?
Tabii bu çok özel bir araç. iki bin model bir yüz altmış altı üç litre yirmi dört valf Sportronic araç. Yani türünün son örneği derler ya.
Evet.
E, çok değerli, çok kıymetli bir araba. Siyah içi bordo, çok özel bir kombinasyondur. Kaporta, boya, motor, mekanik, e, tertemiz bir şey olacak. Zaten temizdi ama biz daha temizini istiyoruz. Dolayısıyla toparlanıyor araç. E, on beş yirmi gün içerisinde de bitmiş haliyle tekrar konuşuruz.
Arkadaşlar Oto Safari ile kalın. Tekrar birlikte olacağız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.